Arkadaşlar bugün dişsize, dişsiz bak bakalım.
Evet.
Danone alacağız dişsize bugün. Prenses çıkacak. Hangi prenses istiyorsun?
Rapunzel. Rapunzel'li karalı yokmuş prensesli. Ha, bundan aldık.
Reklam değildir.
Sonra dişim yok. Arkamda çek.
Dişsiz.
Ama implant yaptıracağım. Ne çıksın istiyorsun kameraman?
Spiderman.
Derdine derman. <laughs> Iron Man var. Çocuk Spiderman istiyor yani. Vizyonsuzluğu görün. Neyse.
Sigara içmeyin.
Evet. Sigara içmeyin sağlığa zararlıdır. Dayı ben bunu <laughs> açamadım.
A few minutes later.
Anla ki kanka. Sen niye kılıfı çıkarttın ki?
Çekmiyor. Kamera kılıf benim şey ya. Renkli ya. Lens takmış gibi oluyor.
Yansıyor mu?
Değişik bir şey oluyor.
Anladım.
5 minutes later.
Tahmin edene diş.
O ne lan?
Şey lan bu. Kör, kör değil. İşte oğlum Avengers'ın şeyi var ya. Başını kuran var ya. O. Moralim bozuk.
Sen dişsizsin, o gözsüz.
<laughs>